Merhaba İkizler Burcu. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir fal bakacağız. Ocak dönemine geçmiş bulunmaktayız. Hep herkesin geçmiş yılbaşını kutluyorum. Şimdi sizlerle falımıza başlayacağız. Niyetinize fallar edeceğiz. Lütfen niyetlerinizi tutuyorsunuz. Ben fincanımı tutuyorum. Siz de o güzel niyetlerinizi fincanıma doğru aktarmaya çalışıyorsunuz. Bakalım fincanınızda neler çıkacak? Ben de çok merak ediyorum. Hemen fincan falından sonra tarot yorumlarıma da başlayacağız. Aşk hayatınız hakkında yorumlamalar yapacağız diyelim. İnşallah diyorum. Evet, şimdi arkadaşlar ben kahve fincanımı açıyorum. Bakın ne niyet ettiyseniz güzel olabileceğini gösteriyor ama biraz vadesinin uzun olacağını gösteriyor. Şöyle hemen sizlere kahve falımda çıkanları göstereyim ve yorumlamaya başlayayım sevgili İkizler Burcu. Evet İkizler Burcu, bakıyorum ki 4 adet yolunuzun olduğunu, yani kafanızda ikişer ikişer yollar olduğunu, hangi yola gideceğinizi bilmiyorsunuz. İkili ilişkilerde birçok insanı düşünüyorsunuz fakat hangi insanla beraber olacağınız konusunda tam olarak bir adım atamıyorsunuz. Kafanızda bekar ikizler burçları için erkek ikizler de olabilir, kadın ikizler burcu da olabilir, boşanmış da olabilirsiniz. Bakın hiç ilişkiniz olmaya da bilir. Öyle ki kafanızda 4 kişinin var olduğu ve bu 4 kişi arasında bir seçim yapamadığınızı, bu yüzden yolunuzun tam olarak açılmadığını görmekteyim sevgili ikizler burçları. Öyle ki yalnız kaldığınız bir dönemde insanlarla aranızdaki ilişkiyi kesmişsiniz ama daha sonra bu ilişki hakkında tekrardan o kişiye haber göndermiş ve toplamda 3 kişiyle yeniden bir barış sağladığınızı görüyorum. Bakarsanız burada yalnızlaştığınızı görüyorsunuz ve 3 kişiye bir haber gönderiyorsunuz ve 3 kişiyle beraber yollarınızı, bakın aranızdaki o çatlak süreci düzeltmeye çalışmış ve 3 kişiyle beraber artık tekrardan bir barış sağlamışsınız. İkizler Burcu nazara gelebilirsiniz. Dikkat edin. Nazar için işte güzel ritüeller yapabilirsiniz. O ritüel kısımlarına gireceğiz elbette. Onları da sizlere başlayacağız. Bunlar yeni videolarımız olacak tabii ki. Yani isterseniz böyle bir defne yaprağı yakabilirsiniz ama bol bol dua okumakta fayda var. Evinize bol bol dua okuyun sevgili İkizler Burcu. Öyle ki bakın bir büyü gibi kapalı bir kutu var. Sanki birisi hanenize huzursuzluk olsun, bunlar mutlu olmasın dermişçesine bir gözü kalmış. Böyle sanki evinizi kapalı kutu haline getirmeye çalışmış sevgili ikizler. Bakın Belki de bir kişi büyü de yapmış olabilir, yani bilemeyiz. Allah korusun, Allah onun ayağına dolaştırsın inşallah. Yani kapalı bir kutu var ve bu kutuda inanın böyle sanki bir yazılar var olduğunu görmekteyim. Birisi ayağınızın altını resmen koymuş gibi böyle gelip geçsin ama bu hane içerisinde mutsuz olsun dermişçesine bir şeyler dediğini görmekteyim bu kişinin. Allah onun başına getirsin onu. Kim ne yaptıysa herkes iyisiyle kötüsüyle alsın arkadaşlar. Hakkınızı iyi düşünen varsa bin iyisi gelsin. Hakkınızı kötü düşünüyorsa bin kötüsü gelsin diyelim. Çünkü en iyi beddua budur. Yani bu kişilerden uzak durmanızda fayda var diyorum. Şüphelendiğiniz kişiler varsa çok fazla konuşmayın derim. Arada bir mesafe olsun. Belki hane içerinizdeki huzursuzluklar bundan kaynaklı olabilir diyorum sevgili ikizler. Evet, bir kişi baba faktörü var burada. Babanız kafanızı uzatıyor ve size uzaktan bakıyor. Sizi resmen takip ediyor. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? İş hayatınızda özellikle kariyer hayatınızla alakalı babanız biraz daha ilgili olduğunu görmekteyim. Kariyer hayatınızda ne gibi başarılar yaptığınızı tepeden izliyor ve tepeden sizlere bakıyor ve sizinle gurur duyuyor. Diyor ki ben çocuğumla gurur duyuyorum diyor. Bakın babanız yaşamıyor da olabilir. Ya ama sonuç olarak öyle ki sizinle hep gurur duyduğunu da gösterebilir. Yani illaki yaşayıp yaşamaması önemli değil. Yani falımda çıkmış ve gurur duyduğunu göstermekte. Bir tarak var. Hani böyle bilir misiniz? Bit tarakları vardır. Aynen o şekilde bir bit tarağı var. Sanki böyle kafanızdaki o ufak tefek insanlardan, yani o insanlar bit vasfını almış burada. Bit vazifesi görüyor şu an. Böyle o kafanızdan o bitleri ayıklamaya çalışırken ama bir türlü bitmiyor bu bit. Ne kadar çok ayıklarsanız ayıklayın bir türlü bitmiyor. Hayatınızdaki insanlar ne kadar siz isteseniz de istemeseniz de hayatınızda inanın ki var oluyor. Bir türlü bitmek bilmiyorlar. Aynı bit gibi yapışıp kalıyorlar hayatınıza. Resmen o şekilde çıkmış. Bakın hanenize ay doğuyor sevgili ikizler. Bakın ay doğacak hanenizde şanslılık var, şanslarınız var, şanslarınız yüksek. Biraz bu şansları yakalamaya çalışın. Hayatınızda şanslarınızı var edin, olumlama yapın, güzel olumlamalar yapın ki bu güzellikleri görelim. Ritüellerimizde de göreceğiz. Ayrıca arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bize nerelerden yazıyorsunuz, bizi nerelerden izliyorsunuz? Yazarsanız çok mutlu olurum. <laughs> Şöyle Yazarsanız çok mutlu olurum. Ben burada bir emek harcıyorum ve emeğimin karşılığı olarak sizden sadece bunu beklemekteyim. Başka hiçbir şey beklemiyorum. Eğer özel fal bakıyor musun diye soruyorsanız, evet özel fal bakıyorum sevgili ikizler. Baktırmak isteyen aşağıda açıklamalar kısmında FALHANEM01 yazısını göreceksiniz ya da linkini, Instagram linkini orada görebilirsiniz. Linke basarak Instagram sayfama sizi yönlendirecektir. Instagram sayfamda da bana ulaşabilir, mesaj atabilir. Fal hakkında hangi fallara bakıyorum, onlar hakkında bilgiler alabilirsiniz. Yeni yeni fallara geçeceğiz. Sakın böyle kaçırmayın diyorum size. Çünkü bambaşka bir falla size geleceğim. Arada bir o fallara da bakacağız. Bununla alakalı sizlere yorumlarımı yapacağım elbette ki. Size haberlerim olacak. Evet sevgili ikizler, çok fazla gecikmeden hemen devam ediyorum fallarıma. Bakın ikizler burcu, bir tepeyi tırmanmaya çalışıyorsunuz fakat sürünerek tırmandığınızı görmekteyim. Yani hayatta yorulduğunuzu gösteriyor bu olay. Yani daha fazla tırmanmak istemiyorsunuz. Diyorsunuz ki tırmandım tırmandım nereye kadar? Yani bir yere varamıyorum diyorsunuz. Hep aynı yerdeyim, daha üstüne gidemiyorum diyorsunuz ama burada 15 rakamını görüyorum arkadaşlar. 15 vakte kadar. Bakın 15 saat olabilir, 15 gün olabilir, 15 ay olabilir, 15 hafta olabilir. Bunlara dikkat edin. Zirveye ulaşacaksınız diyor. Ayrıca bir kişiyle tanışacaksınız. İş hayatınızda bir insanla tanışabilir ve o insanla bir yakınlaşma süreci yaşayabilirsiniz ileriki dönemlerde. Ve öyle ki bakın sizin sanki bir ateşe atladığınızı görmekteyim. Böyle eteğinizden alevler tutuşmuş, sanki bir olay başınıza patlamış gibi bir hali var. Yani istemeseniz de bir olay sizin başınıza patlamış ve bu sanki sizin eteğinizi biraz tutuşturmuş gibi olmuş. Biraz heyecana kapılmışsınız bu olay karşısınızda ve aileniz de sizin karşınızda biraz ailenizin tavrını görecek gibi duruyorsunuz. Ailenizle aranızda bazı problemler yaşayabilirsiniz. Fevri olmamakta fayda var sevgili ikizler. Sakın fevri olmuyoruz arkadaşlarım, dostlarım. Güzelce hayatı iyi olumlamalarla yaşamaya çalışıyoruz. Ne kadar fevri davranırsanız o kadar çok zarar görürsünüz ki özellikle Ocak ayı ve sonraki aylarda sinirli olmamanız gereken bir sürece girmeniz gerekiyor. Sinirlerinize hakim olmanız gerekiyor. Biliyorum sizin için biraz zor olabilir. Her şey sizin üzerinizde olabilir. Yorgunluklar sizin üzerinizde olabilir. Sanki aileleriniz sizin sırtınızdaymış gibi yaşıyor olabilirsiniz. Ama bunları atlatmakta fayda var. Biraz olumlu düşünmelisiniz. Sinirlerinize hakim olmalısınız. Yoksa problemler tamamıyla size doğru dönecektir. O yüzden problemlerden biraz da kaçmak gerekiyor sevgili ikizler. Kocaman bir Taşı havaya parmağınızın ucunda kaldırdığınızı görüyorum. Yani hayatınız artık size basit gelecek. Yani size gelen şeyler artık basitinize kaçacak. Yani önceden size ağır gelen şeyler artık size ağır gelmiyor. Basitleşiyor sizin gözünüzde. Bundan dolayı yaşayacağınız hayatta böyle her sorunu parmak ucunda yukarıya doğru taşıyacaksınız. Hiçbir ağırlığı sizin için olmayacak diyebilirim. Öyle ki annenizi görüyorum, eğer ki yaşıyorsa kendisi böyle göğsünü kabartmış, diyor ki benim kızım ya da benim oğlum harika. İkizler Burcu için övünmeler yapıyor ya da siz de İkizler Burcu olabilirsiniz ve çocuğunuz hakkında övünmeler yapıyor olabilirsiniz. Çocuğunuz güzel, başarılı bir süreci geçeceğini görmekteyim. Ama İkizler Burcu'nun şu anda yeni bir ilişki düşünceleri olduğunu görüyorum. İki yaka var. İki yakayı birbiriyle kavuşturan iki kişinin var olduğunu burada görebilirsiniz. Bakın iki tane yaka var. İki yakayı iki kişi buluşturuyor. Yani olmayacak bir ilişki varken o ilişki sizin için artık oluruna dönüştüğünü görmekteyim. Ve bu ilişkide faydanızı alacaksınız. Fayda sağlayacak bu ilişki size. Topluluk var. Bir topluluğun içerisine gireceksiniz. Onu görmekteyim. Şöyle bakıyorum arkadaşlar, ismin içerisinde E harfi olan bir kişi 7 rakamı görüyorum. Başında 7 vakte kadar size geleceğini görüyorum. Topluluk içerisinde insanlar var. İsmin içinde I harfi olan var, A harfi olan var, F harfi olan var, U harfi olan var, R harfi olan var, B harfi olan var. Böyle insanlar arasında, böyle bir topluluk arasında yan yana geleceğinizi, bu topluluk içerisinde gayet olumlu olacağınızı, fakat bir kadının size istemediğiniz bir şekilde baktığını fark edeceksiniz. Bu kadın biraz yaşlı olduğunu görüyorum. Yaşlı bir kadın size pis bir şekilde bakıyor. Dikkat edin. Dediğim gibi nazarlardan <coughs> korunmaya çalışın. Yakanıza böyle dikkat çeken bir şey, bir broş takarsanız harika olur. Yani tüm gözleri oraya alırsınız ve hiçbir şekilde böyle size gözde değmez diyorum. Geçmiş zamanlarda ayrılık yaşadığınız ve hala bazen de ara ara aklınıza gelen bir ilişkinizin olduğunu görmekteyim. İkiniz de ayrı dünyaların insanlarısınız fakat ikiniz de birbirinizi düşünüyorsunuz sevgili ikizler. Şimdi ben fincanıma baktım ve hemen sizler için tabak falıma bakacağım. Siz de benimle beraber göreceksiniz sevgili ikizler yaşadığınız halleri ne yaşayacaksınız, ne edeceksiniz göreceksiniz. Ve öyle diyorum ki artık evlilik yolu sizin için görünüyor. Bakın kocaman bir kalp olmuş kahvenizde ve bu kalp sizi taşıyor. Hane içerisine bakın, 4 kişinin var olduğunu görüyorum. Bir insanla tanıştıracaksınız. İsminin içerisinde A harfi ya da soy isminde A harfi olan bir kişiyi ailenizle tanıştıracağınızı, bu kişinin güçlü kuvvetli bir insan olduğunu ve resmen bakar mısınız kurt gibi bir insan olduğunu görmekteyim. Melodi var. Diyor ki melodiler, şarkılar söylercesine diyor. Bu kişiyi seveceksiniz. Bu kişiyle beraber olacaksınız. İsminin içerisinde N harfi olan bir kişi var. Bu kişi sizin en yakınınız olabilir. İsminde veya soy isminde N harfi, Niğde'nin N'si olan bir kişi biraz hastalıklı olabilir. Bu hastalık süreci bakın, grip bile bir hastalıktır. Çok büyük hastalıkları kafanızı yormayın lütfen. Öyle bir durum yok. Bazı hastalıklarla alakalı bir sürece gireceğini, bir doktora ihtiyacı olduğunu görmekteyim. Bu ihtiyacı da karşılayacak bir olay karşısında bir kurban keseceksiniz sevgili ikizler. Çünkü yaşayacağınız bir olay sizin biraz dileklerinizle alakalı bir kurban olduğunu görmekteyim. Bu kurbanı keseceğinizi ve kurbanın yolunun bakın açık olduğunu görüyor musunuz? Kurbanın yolu açık ve ona Allah'a bir kurban edeceksiniz, dua edeceksiniz. Çünkü hane içerisine getirdiğiniz insan sizin için gayet güzel, mükemmel bir insan olduğunu görmekteyim. Şöyle telefonumu sabitleyeyim. Mükemmel bir insan, korkmayın. Bu insan gerçekten sizin için iyi bir insan olduğunu görüyorum. Bakın hane içerisinde dolu dolu insanlar geliyor. Haneniz kalabalık. İnsanlar sürekli peşinizde. Hane üzerinde, kalbin üzerinde bir perinin olduğunu görüyorum. Yani bu aşkta size yardım eden, sizi kötülüklerden koruyan, sizi büyülerden koruyan, sizi gözlerden koruyan, aşkınızı, sevginizi koruyan bir perinin var olduğunu söyleyebilirim. Kim sizinle uğraşıyorsa Allah ona onun gibi insanlar nasip etsin ki ne yaşadığınızı anlasın inşallah. Evet sevgili ikizler, hemen şimdi ben kartlarıma başlıyorum. Kartlarıma bakarken şöyle odaklayayım. Kartlarıma bakarken siz de aklınızdaki kişiyi düşünüyorsunuz ve o ara ben de aklınızdaki kişi hakkında yorumlamalarımı yapıyorum. Aşk falınızda neler çıkıyor ona bakıyorum, onu görüyorum, onunla ilgileniyorum. Sizlere tam anlamıyla bu ilişkiyi anlatmaya çalışıyorum diyebilirim. Evet, şöyle tekrardan bir karıştıralım.
Şuralar ters gelmiş. Bir dakika. Evet. Şimdi sevgili ikizler, kartlarımı yaydım ve sizler için 5 tane kart seçiyorum. Bu 5 kart tamamıyla aşk hayatınızla alakalı şeyler olacak. Aşk hayatınızı yorumlamaya çalışacağım. Kartlarıma sorular soracağım çünkü bu sorularda bana ne yanıtlar verecek. Ben hepsini göreceğim. Kusura bakmayın, biraz ağzım dolaşık olabilir. 2 gündür biliyorsunuz video atmıyordum. Bugün atmak zorunda kaldım çünkü 2 gün şöyle bir şeydeydim. Biraz böyle bir güzel insanlarla, güzel kişilerle beraber olmayı istedik. O yüzden biraz uzaktım teknolojiye. O yüzden şimdi başlamaya başlıyorum ve ayrıca biraz da yorgunluk var üzerinde. Hala o yorgunluğu atmış değilim. O yüzden biraz yorgun olarak anlatıyorum ama siz yine de en güzel enerjilerimi alın diyorum. Evet sayın İkizler Burcu. Hazırsanız artık ilk kartımla başlıyorum. İlk kartıma soruyorum. Evet, sen İkizler Burcu'nu İkizler Burcu olarak ne hissediyorsun? Karşındaki insan için neler hissediyorsun diyorum. Aşıklar kartım çıkmış. Harika. Diyor ki sen bu kişi için tamamıyla çıplak insan olduğunu, yani tamamıyla onu tanıdığını zannediyorsun. Öyle düşünüyorsun. Kendinde biraz hafif böyle algoritmanın yüksek olduğunu, bu kişiye karşı algoritmaların yüksekliğiyle tamamıyla ne derler çekiciliğinle bu insanı bağlayabileceğini düşünüyorsun. Üzerinizde bir güneş ışığı olduğunu ve sizin ilişkinizde tamamıyla olumsuz hiçbir şeyin olmadığını düşünüyorsun. Bu ilişki için olurunun var olduğunu düşünüyorsun. Peki karşı taraf, sen İkizler Burcu için ne düşünüyorsun? Bu insan için neler düşünüyorsun? Ve bu kişi biraz kafası karışık. Bakın, seçim yapmakta karar vermeye çalışıyor karşı taraf. Çünkü hayatında ailesi var, iş hayatı var. Bunlarla alakalı bazı seçimlerinin yapmasını gerek duyuyor. Yani evet, aşk, sevgi istiyor ama hani şu anlık biraz kafasının yoğun olduğunu görmekteyim. O yüzden şu an aşk düşüncesinin pek biraz olmadığını görüyorum. Peki şu anki durumunuzda ne var? Şu anki durumunuzda paylaşımcı bir yapınız var. Sanki arkadaşçasına böyle bir paylaşım içerisindesiniz de bu paylaşımı Birbirinizi en güzel şekilde yaşamaya çalışıyorsunuz şu an. Aslında aileler de hani sanki bu duruma müsaade ediyormuş gibi bir hali var ilişkinizde ya da birbirinizden hoşlanıyorsanız aile konusunda hiçbir sıkıntı olmadığını görüyorum. Sadece birbirinize arkadaş gibi böyle bir paylaşım içerisindesiniz. Peki bu ilişki içerisinde sizler neler yaşayacaksınız? Biraz böyle bazı şeyleri görmemezlikten, duymamazlıktan, gitmemezliğe kadar geçecek. Biraz aranızda su sızabilir. Bazı problemler yaşayabilirsiniz. Her ilişkide yaşanabiliyor. Bu kişiyi çok sevdiğinizden kaynaklı yaptığı her şeyi görmezden geleceğinizi gösteriyor kartım size. Peki sonucunda ne olacak bu ilişkide? Araba kartım çıkmış. Gayet güzel. İkiniz arasında iyi bir ilişki olacağını görüyorum. İyisiyle kötüsüyle güzel bir ilişki var. Kavgacı yanınız olması da ilişkinizi biraz pekiştiriyor ama kaleler gibi sağlam bir ilişki var. Arabanıza bakarsanız mermerden taş bir arabadan olduğu için gayet bu ilişkinin sağlam bir döneme doğru geçtiğini görmekteyim. Böyle sağlam bir ilişki kuracaksınız. Evet sevgili ikizler, bugün sizlerle beraber İkizler Burcu'nun niyetine fal baktık. Ben çok mutlu oldum. Güzel şeyler çıktı. Sizin adınıza harika şeyler olduğunu düşünüyorum. Hepiniz de hanelerinizde sağlığın, mutluluğun ve bereketin asla eksik olmasını istemem. Ve bunları dua ediyorum. Duacınız olmamı bilmenizi isterim sizler için. Hepinize beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Tekrar yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın sevgili ikizler.